Bir anne evladı için ne kadar ileri gidebilir? Her anne, hatta her babanın verebileceği gibi ne kadar ileri gidebilirse tarzında yüzeysel bir cevap bu sorunun karşılığı olabilir. Ancak sonuçlar bir noktada dünyayı değiştirebilecek bir boyuttaysa anne ve babaların bu soruyu tekrardan bir düşünmesi gerek. Resident Evil Village'da hayatımıza giren Mother Miranda adlı kadının evladına olan sevgisi, serinin ana damarı diyebileceğimiz Umbrella şirketine kadar uzanan bir arka plana, hatta bir noktada perde arkasındaki karanlık yüzleri açığa çıkaran bir yapıya sahip. Belki de her şeyin başlangıcı bile demek doğru olabilir çünkü Miranda'nın kızına olan sevgisi neredeyse yüz yıl süren bir diktatörlüğün ve yüz yılın sonlarına doğru değişen bugünkü dünyanın en temel sebeplerinden birisidir.
It's you, the child's father.
Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here?
<laughs> Rose! Rose, yes.
bin dokuz yüzlü yılların başlarında patlak veren İspanyol gribi elli milyon insanın ölümüne sebep olarak insanoğlunun tecrübe ettiği en büyük salgınlardan biri olmuş ve tarihin karanlık sayfalarında acı bir şekilde yer etmiştir. Resident Evil Village'ın kurgusal hikayesi de bu acı gerçeği Mother Miranda adlı bir kadınla merkezine alacaktır. Öncesinde kimseye zararı dokunmayan sade bir biyolog denilebilecek Miranda, bahsi geçen büyük salgında canından çok sevdiği kızı Eva'yı kaybeder. Elbette ölen sadece kendi kızı değildir fakat kederli anne bu acıya katlanamaz. Umutsuzluğa kapılan kadın belki de hayatın bir anlamı olmadığını düşündüğü için köyün yakınlarında bulunan büyük bir mağarada inzivaya çekilir. İntihar etmek yaşadığı tüm acıları sona erdiren bir çözüm yolu gibi görünür fakat hayatını sonlandırmadan önce mağarada bulduğu gizemli bir organizma kendisi için yeni bir umudun kapısını aralayacaktır. Megamycete. Ne kadar eski olduğu ve nasıl ortaya çıktığı tam olarak bilinmeyen bu gizemli organizma bin dokuz yüz on dokuz yılında Miranda tarafından bir mağarada bulunmuştur. Organizmanın en dikkat çekici özelliği yer altında yatan binlerce insan cesetlerinin genetiğini ve bilinçlerini özümseyip kendi içinde hapsetmesidir. Söz konusu bu cesetlerin içerisinde Miranda'nın kızı Eva da vardır. İşte Miranda'nın ölen kızını geri getirebilme umudu da tam olarak burada devreye girer.
Dış görünüşü cenin pozisyonunda dev bir fetüs bebeği andıran bu organizma Miranda tarafından karanlık tanrı olarak adlandırılır ve kendi uydurduğu dinin bir elçisi olarak peygamberliğini ilan eder. Organizmanın doğaüstü gücü karşısında ikna olan köylüler kısa bir sürede Miranda'nın boyunduruğu altına girecek, eski dinlerini terk edecektir. Fakat Miranda'nın asıl gayesi kızı Eva'yı yeniden hayata döndürmek olduğu için bu gücü kendi çıkarları için kullanır. Organizmadan elde ettiği Romence hediye anlamına gelen Kadu adlı parazitle yüz yıl boyunca köylüler üzerinde etik dışı deneyler yapar. Bu deneylerin sonucunda çoğu insan ya ölür ya da telafisi olmayan akılsız canavarlara dönüşür. Oyun içerisinde karşımıza çıkan dört lordun dördü de bu deneylerden sadece birkaçıdır.
Fight, fight,
Hey, don't I get a say in this?
Silence!
My decision is final. There will be no argument.
Kabaca organizmanın Miranda'nın kontrolüne geçmesinden sonra kırk yıllık Miranda, Mother Miranda olarak anılmaya başlar. Köylülerin nezdinde onların hastalıklarını iyileştiren, yardımcı olan bir kahraman olarak görülür ve asıl niyetini bir kişi hariç kimseler bilmez. Bir önceki videomuz Karl Heisenberg kısmen de olsa Miranda'nın bencil arzusunun farkında olan ve büyük bir hazırlık yapan tek kişidir. Ancak bu sadece Heisenberg için geçerli olan bir durumdur. Çünkü Miranda sık sık kılık değiştirip köyün içerisinde gezer ve kendisine karşın olası bir olumsuz durumu bu şekilde kontrol eder. Oyunun henüz başlarında ortalıkta gezen ve oldukça korkunç görünen köylülerin deli olarak yaftaladığı yaşlı kadın Miranda'nın ta kendisidir.
They're coming! <laughs>
No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda?
The bell tolls for us all. They're coming again! <laughs>
Rose is here?
Öte yandan tüm bu olanlara Miranda'nın penceresinden bakarsak yıllar yılı bir noktada boşa kürek çektiğini söyleyebiliriz. Deneklerin büyük çoğunluğu başarısız olmuş, yani az evvel de söylediğim üzere ya doğrudan ölmüş ya da Lycanlar gibi köyün çevresinde bulunan dört lord gibi bir takım kusurlarla hayata tutunmuşlardır. İşin acı yanı hiçbirinin Miranda'nın ölen kızı Eva için uygun bir konak olamamasıdır. Yarım asır süren korkunç deneyler, yüzlerce insan, bunca çaba boşunadır. Umutlar tükenmek üzeredir. bin dokuz yüz ellilerin başlarında Miranda, o zamanlar bir tıp öğrencisi olan İngiliz soylusu Oswald Spencer'la tanışır. Oswald Spencer, Resident Evil serisini iyi kötü takip eden herkesin tanıdığı ana karakterlerden biri, hatta Chiban'ın başı olarak nitelendirebileceğimiz biridir. Bir dağ yürüyüşünde yolu Miranda ile kesişen Spencer, bir dönem Miranda ile beraber organizma üzerinde çalışmalar yapar. Spencer hiç şüphesiz Miranda'yı bir öğretmen olarak görür ve derin bir saygı duyar.
Oyunun sonlarına doğru Miranda'nın laboratuvarında görülen Spencer'ın yazdığı mektuplar bu konuya örnektir. Miranda ve Spencer'ın arasındaki ortak ilişki başlarda öğretmen ve öğrenci tarzında olsa da bir süre sonra ideolojik olarak fikir ayrılıkları doğacaktır. Çünkü Oswell'ın arzu ettiği şey insanoğlunun bir sonraki evreye geçmesi, bir nevi süper insan denilen kavramın ortaya çıkmasıdır. Miranda ise sadece ölen kızını geri getirebilmenin derdindedir. Bu da ikili arasında büyüyen duvarların oluşmasını sağlar. Ancak her ne olursa olsun Spencer, Miranda'nın çalışmalarından büyük ölçüde ilham almıştır. Yıllar sonra keşfettiği progenitör virüsüyle hedefine ulaşmaya çalışacak, tüm dünyanın sonunu getiren Umbrella adlı şirketi kuracaktır. Hatta şirketin logosunu dahi Miranda'nın köyünde bulunan dört evin armasından ilham alarak tasarlar. Resident Evil Village'da görüp Umbrella ne alaka dediğimiz görsellerin perde arkasındaki hikaye özetle budur.
It's only a riddle if you don't know the answer.
Wait a second. That looks familiar.
Hazır yeri gelmişken burada küçük bir parantez de açalım. Resident Evil Village'da seriye ilk kez dahil olan Mother Miranda adlı kadın hayatının bir noktasında Oswell Spencer'la hiç karşılaşmasaydı belki de Resident Evil serisinin ana damarı diyebileceğimiz Umbrella adlı şirket hiçbir zaman kurulmayacak, bütün dünyada etkisini gösteren kitlesel bir yıkım söz konusu olmayacaktı. Vakti zamanında Miranda'nın Oswell gibi uçuk fikirleri olan bir adama akıl hocalığı yapması, bu açıdan bakılırsa Miranda'yı bütün Resident Evil oyunlarındaki ana kötü yapar. Bunu da eklemiş olalım. Takvim yaprakları iki bin yılını gösterdiğinde Miranda'nın yolu bu defa Resident Evil yedi oyununun arka plan hikayesini oluşturan The Connections adlı yasa dışı örgütle kesişir. Örgütün nihai amacı çok kısa özetle geleneksel silahlara gerek duyulmayan bir pazar oluşturmak ve zihin kontrolü yapabilen biyolojik silahlar üretmektir. Miranda'nın çalışmalarından haberdar olan örgüt kendisi için bir teklif hazırlar. Teklif, Miranda'nın organizmadan bir parça vermesi karşılığında ölen kızını yeniden hayata döndürmektir. Mevzu bahis Eva olduğunda tüm mantığını kaybeden Miranda ise hiç düşünmeden bu teklifi kabul eder ve hem organizmadan bir örnek hem de kızının D N A'sından bir örnek vermek kaydıyla The Connections'a katılım sağlar. Hikayenin sonlarına doğru Resident Evil yedi oyunundan tanıdık yüzlerin görünmesi bu yüzdendir. Örneğin bu fotoğrafta Mia Winters, Alan Durani ve Eveline gibi bir önceki oyunun karakterleri Miranda ile aynı karede. Yine yeri gelmişken bir parantez daha açalım sevgili arkadaşlar. Resident Evil yedi oyunundaki ana kötü Eveline adlı küçük kız, videomuzun konusu Miranda'nın kızı Eva ile aynı kişi değil.
İsim olarak benzeştiği için bir kafa karışıklığı yaratması normal fakat Eveline Miranda'nın örgüte verdiği örnekten oluşan bir silah, yani konunun Eva ile bir ilgisi yok. Elbette ne Miranda ne de The Connections adlı örgüt arzu ettiği başarıyı yine elde edemez ve acılı anne tekrardan bir arayış içerisine girer. Yaklaşık dört yıl gibi kısa bir süre sonra da istediği sonuca yaklaşmayı başaracaktır.
I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood.
Mother Miranda bir asırlık hayatı boyunca binlerce insanın ölümüne sebep olmuş, korkunç şeyler yapmış, hatta korkunç şeyler yapacak potansiyel katilleri ortaya çıkarmıştır. Her şey kızı içindir. yüz yıldır arzu ettiği şeyi bu defa elde etmenin eşiğine gelmiştir. iki bin on yedi senesinde Baker ailesinin evinden sağ çıkmayı başaran Ethan ve Mia Winters adlı karı kocanın Rose isimli çocuğu yüz yıldır açmaya çalıştığı kapının bir anahtarıdır. Çünkü Resident Evil yedi olaylarında Ethan ve Mia ikilisine bulaşan küf, ikisinin birleşmesinden doğan çocuğa, yani Rosemary isimli çocuğa özel yetenekler vermiştir. Rosemary, Miranda'nın ölen kızı Eva için eşi bulunmaz bir konaktır ya da Miranda öyle olduğunu düşünür. Rose'un ideal bir konak olduğunu düşünen Miranda, Ethan'ın karısı Mia'nın kılığına girer ve Rose'u kaçırmaya çalışır. Oyun başlar başlamaz Miranda'nın Chris Redfield tarafından defalarca vurulmasının sebebi bu yüzdendir.
Chris? What the hell?
Sorry, Ethan.
No! What? Why?
Normal silahlar üzerinde bir işe yaramasa da bu anlarda ölü taklidi yapmayı seçen Miranda, Chris ve ekibi yola çıktıktan sonra bindiği aracı devirir ve bu kez Rose'u kaçırmayı başarır. Böylelikle de Resident Evil Village'ın hikayesi başlamış olur. Ethan sırasıyla Lady Dimitrescu, Donna Beneviento, Salvador Morello ve Karl Heisenberg'ü yendikten sonra Miranda da kızına kavuşmanın hayaliyle gerekli hazırlıkları yapmaya başlar. Fakat yolunda gitmeyen bir şeyler vardır. Rose tıpkı Heisenberg'ün de dediği gibi çok güçlüdür ve kendisinin köyün neredeyse tamamını kapatacak kadar büyüyen organizmayla içten içe savaştığını keşfeder. Kızını geri getirebilmek adına bütün imkanlarını kullandığı için de sahip olduğu güçten eksik kalır. En nihayetinde Ethan Winters Miranda'nın zayıflamasını bir fırsat olarak görür ve oyunun en son boss'u olan cani kadınla bir savaşa girip yener. Küçük yavrucak kurtulmuş annesi Mia'nın kucağında Chris Redfield'la beraber ufka doğru bir yola çıkmıştır. Ethan ise Megamycete ve Megamycete'in sebep olduğu tüm canavarları yok etmek için kendisini feda etmiştir. Miranda da bu yok olan varlıkların içerisinde yer alır. yüz yıllık cani hükümdarlığı bu sayede sona ermiştir. Ya da gerçekten böyle mi olmuştur? Olanların ardından on altı yıl kadar uzunca bir süre geçmiştir. Bebek Rose genç bir kız olmuş, babasına ait montuyla devam eden hikayenin son sayfalarını aralamaya başlayacaktır. Doğuştan süper güçlere sahip olan Rose, klişe filmlerde gördüğümüz gücünü iyilik için kullanan bir kahraman olarak betimlenmiyor, tam aksine bu güçlerinden kurtulmaya çalışan bir kimse olarak tasvir ediliyordur. Böyle doğması elbette ne kendisinin ne de anne ve babasının suçudur fakat ne olursa olsun arkadaşlarının gözünde bir ucubedir. Bunu değiştirmek için de elinden geleni yapmaya çalışır. Resident Evil Village'ın ek paketinde anlatılan hikayeye göre Megamycete'in küçük bir parçası on altı yıl önceki enkazdan sağlam bir biçimde kurtarılmış, içerisinde hayatını kaybedenlerin bilinçlerini depolamıştır. Rose bir şekilde bu organizmayla bir etkileşim kurabilirse doğuştan beri sahip olduğu ve bir lanet olarak gördüğü özel yeteneklerinden kurtulmanın bir yolunu bulabilir. Ve hikaye bu şekilde başlar. Organizmanın içerisine giren Rose, gerçekliğin ters yüz olduğu bu yerde Duke'ün alternatif bir halini, Eveline'i, hatta kendisine sürekli yardım eden Michael adlı kişinin aslında babası olduğunu, yani Ethan'ı görür. Daha doğrusu her bir ismin bilinçlerini ve bahsi geçen bu isimlerin içerisinde elbette bir kişi daha vardır. Miranda. Evet, doğru duydunuz sevgili arkadaşlar. Miranda hala yaşıyor ve Megamycete'in içerisindeki bilinciyle hala kızı Eva'yı kurtarmanın derdinde. Hatta başından beri olayların buraya kadar gelmesini de bizzat kendisinin planladığına şahit oluyoruz. Kısmet olursa bir gün yapmayı planladığım Rose videosunda bu konuyu daha detaylı olarak anlatacağım. O yüzden bu kısmı hızlı geçiyorum. Özetle Miranda bitmek nedir bilmeyen hırsıyla hala kızını hayata döndürebilmek için elinden geleni yapar ama bir kez daha, belki de son bir kez daha istediği sonucu elde edemez. Hem Rose hem de oyunun sonlarına doğru görünen Ethan'la birlikte savaşırken feci bir şekilde can verir. Ve Mother Miranda'nın hikayesi de böylece sona erer. Ya da ermemiş de olabilir, bu abladan her şey beklenir diyerek videomuzu bitirelim. Daha fazla Resident Evil videosu için açıklamalara ya da en üst yoruma sabitlediğim Resident Evil serisi isimli oynatma listesine bir göz atmayı unutmayın. Lady Dimitrescu, Donna Beneviento, Salvador Moreno ve Karl Heisenberg videoları sizleri bekliyor olacak. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.